Merhaba millet, tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Galan 2018 yılına gidiyor macerasının en zor seviyesini oynayacağız. Hemen dilerseniz başlayalım. Evet, ilk rakibimiz Ördek Venom. Devam edelim. Evet, Clairvoyant'ı seçelim Ördek Venom'a karşı. Aslında Archangel'ı seçecektim ama neyse, bu seferlik dedim Clairvoyant'ı seçeyim. Devam ediyoruz arkadaşlar. <clears throat> Evet, devam edelim. Bazen vurduğunuzda sersemlemiyorlar. Orası biraz tehlikeli oluyor. Çok güzel. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Asalım L2. Evet. Fena değil. Canı iyi gitti. Ama biraz daha gidebilirdi tabii. Galan 2018 yılına gidiyor macerasının ödülleri gerçekten güzel. Yani fena değil ödülleri bence. Evet, ilk macera, ilk rakibimizi geçiyoruz arkadaşlar. Ördek Venom'u atlattık. Şimdi sırada evet, Galleon 2099 var. Galleon 2099 oldukça güçlü bir karakterdir. Ona karşı hangisi? Atak karakter olan birini seçeyim. Hitmonkey bence buraya iyi gider gibi. Çünkü Hitmonkey tam olarak atak karakterdir. Defansı düşüktür ama atak karakterdir. Herhalde burayı Hitmonkey ile rahat geçeriz gibi. Galleon 2099'un görünmezlik durumu da var. Ona da dikkat etmek gerçekten gerekiyor. Ona da dikkat edersek herhalde atlatırız. Eyvah, işte bundan bahsettim. Görünmezlik. Eyvah, nasıl yedim ben o damage'i ya. L-X'ini kullanıyor Galleon 2099. Devam ediyoruz arkadaşlar. Çok güzel, harika gitti canı. Evet, şu anda can basıyor. Böylece arkadaşlar Galleon 2099'da atlatıyoruz. Video sonunda kristal açacağım. 3 tane efsanevi kristal açacağım. O yüzden dövüşten sonra sakın ayrılmayın. Hemen dövüşten sonra 3 tane efsanevi kristal açacağız arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bu arada Ebony Move'la devam ediyoruz. İsmini tam telaffuz edemedim belki. Af buyurun. <laughs> Evet. Devam ediyoruz. Üçüncü ve son karaktere devam ediyoruz. Daha sonra zaten boss'a geçeceğiz. Hayalet sürücü.
Ağır saldırısını kullanamadan <clears throat> devam ediyoruz. Ebony da biraz tehlikeli bir karakterdir. Gerçekten tehlikeli bir karakter. Yani Allah var. O da defans bir karakterdir. Çok güzel. %1 canı kaldı ya. Öl be. %1 canla da uğraştırma bizi artık ya. <laughs> Evet arkadaşlar, böylelikle boss'a geçiyoruz. Yol ödülümüz de 7500 tane 5 yıldız kristal parçası. Bende 10.000 üzeri olduysa eğer belki 3 tane efsanevi kristalin yanında 5 yıldız kristal de açabilirim. Bunu da hemen buradan söyleyelim. Bu arada devam ediyoruz. Clairvoyant'ı seçelim. Dikkatli oynamamız gerekiyor. Burada çünkü çok fazla bocalama özelliği var bu boss'ta. Karo özelliği olarak. Ağır saldırı ağırlıklı oynamak daha mantıklı burada. Çünkü gerçekten çok fazla kaçış yapıyor. Ağır saldırı oynamak her zaman daha mantıklı. Zaten ağır saldırıyla da canını iyi götürdük. Harika. L2'sini sağlam attı, çok güzel. Harika atlattık L2'sini. Eyvah eyvah eyvah. Nasıl yedik bu damage'i ya. Herhalde az kaldı. Atlat. Evet. Böylelikle boss'u da geçtik arkadaşlar. Yolumuzu tamamladık. Keşfetmeyeceğiz. Sadece tamamlayıp kristallere geçeceğiz. Bir yol ödülümüz vardı. 7500 tane 5 yıldız kristal parçası, 5 yıldızlı. 200 tane de bu ay yeni gelen kristal parçası. Bir de 60.000 altın ödülümüz vardı. Şimdi geliyoruz arkadaşlar kristal açmaya. Haydi geçelim. Gerçekten elimizde güzel kristaller var. 3 tane efsanevi kristal, bir de 5 yıldız kristal. Evet, 10.000'i geçmiş. O zaman 3 yıldız efsanevi kristal açacağız. Ekstra bir de yanında 5 yıldız kristal ve efsanevi 3 tane kristal açacağız. Gelin ilk önce 5 yıldızı açalım. İlk önce 5 yıldız kristalimizden başlayalım. Hatta gelin ilk önce şu 4 yıldızdan başlayalım. Hemen 4 yıldızdan animasyon kullanmadan seri bir şekilde açalım. Bakalım ne gelecek. Hemen açıyorum. Evet. 4 yıldız Şahin Göz. Tamam, devam ediyoruz. Hemen zaman kaybetmeden. Şu her kristal açtıktan sonra şu teklif gelmese ne güzel olur. Gerçekten az da olsa bu da bir zaman kaybı bence. Biraz ağırlık oldu, kusura bakmayın. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi gelen normal 5 yıldız kristalimizi açalım.
Hemen 5 yıldız kristalimizi ilk önce açıyoruz. Sonra efsanevi kristallere geçeceğiz. Hadi bakalım. Haydi çevirelim. Umarım güzel bir 5 yıldız kahraman verir bize. Bakalım. Bakalım alttan güzel şeyler geçiyor gibi sanki ama tabi belli olmaz. Oradan Odin'i gördüm sanki. Hızlı geçtiği için tam göremiyorum, seçemedim hepsini ama. 5 yıldız. Oo. Bende bu karakterin 6 yıldızı vardı. Adını unuttum ama. Bakayım adı neydi unuttum. Adı bir an aklımdan gitti. Araf. Araf'ın bende 6 yıldızı da var. Böylelikle 5 yıldızını da takıma eklemiş oldum. Hayırlı olsun, güzel bir karakterdir. Şimdi gelelim efsanevi kristalimize. Burada ne var? Aa, burada da şövalye bekçi kristali var. Tamam o zaman madem 2000'i geçmişse hemen bunu da açalım. Bu yeni gelen bir kristaldir bu da. Hemen çevirelim bakalım. Bundan ne gelecek? Umarım iyi bir şey gelir. Biraz ümidim yok ama. Evet. Bakalım. O 6 yıldız dahi var. Maalesef 3 yıldız. Bari 4 yıldız ver ya. Gerçekten olmadı. Neyse, sağlık olsun. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. En azından izo kasmış oluyoruz. Para kasmış oluyoruz. O da bir şey. Burada bir şey kalmadı herhalde. Önemli bir şey yok burada. Aa, şövalye kristalimiz de varmış. <laughs> Elimde hangi kristallerin var olduğunu unutmuşum. <laughs> Kusura bakmayın. Ara ara hesaba bazen çok sık girmediğim için hemen buna çevirelim. Bakalım bundan ne gelecek. Evet. Hemen bakalım bundan ne geliyor. 6 yıldız karakter gördüm aşağıda birkaç tane. 4 yıldız hayalet kadın. Görünmez kadın, hayalet kadın işte. İsmini şaşırdım, artık anlarsınız siz zaten. Tamam, bu da böyle olsun. Hemen geçiyoruz. Artık efsanevi kristallere gelelim. Haydi bakalım. Şöyle bir kere gir çık yapalım. Sonra açmaya başlayalım. Haydi ilkini çeviriyoruz. Bana efsanevi kristalden 5 yıldız doktordum ve 5 yıldız Corvus Glaive gelmişti. Abartsız söylüyorum. O yüzden efsanevi kristalden benim ümidim çok fazla diyorum ve basıyorum. Bakalım ne gelecek. O 4 yıldız Sauron. Bende Sauron'un hiçbir yıldızlısı yok yanlış hatırlamıyorsam. Sauron da güzel bir karakterdir. Tabi gönül isterdi ki keşke 5 yıldız olsaydı ama tabi önemli değil. Bu da sağlık olsun. Artık olduğu kadar. İlki 4 yıldız Sauron. Bakalım şimdi ikincisine gelecek. Hadi bakalım. Bu arada 5 yıldız Sunspot ya da 6 yıldız Sunspot bana hiç gelmedi. O kadar da istiyorum. Hala da istiyorum ama hala bu kadar zamandır gelmedi. Eski bir karakter olmasına rağmen. Çıkalı 2 yılı geçmesine rağmen.
5 yıldız Deadpool. Yani bu gerçekten hiç olmadı ya. Bu çok kötü oldu. Bu hiç olmadı. Gerçekten hiç, hiç olmadı bu valla. Neyse, ne yapalım, sağlık olsun. Hemen bir sonraki ve son kristalimizi açıyoruz. Bakalım bundan ne gelecek. Evet. Bakalım ne gelecek. 4 yıldız Nemrut. Nemrut'un bende 5 yıldızı da var. Böylece 4 yıldızı da olmuş oldu. Geriye 6 yıldızı kaldı. Herhalde 6 yıldızı da olursa koleksiyon yapacağız. Arkadaşlar, karakter açımı da bu şekilde. Artık iyi mi oldu kötü mü oldu siz karar verirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.